Evet, başlıyor muyuz? Reklamcılık sektörü valla kaos dolu bir sektör diyebilirim. Bizim sektörde de klasik geyiktir yani. Abi her şeyi bırakacağım, köfteci açacağım. Öyle diyerek Türkiye'nin ilk Sloppy Joe dükkanını açmış bulundum. Horolanmaya hazırız. Şimdi bu şöyle yeniyor. Bir buçuk sene hep böyle ufak zarar, az zarar. Benim referansım her zaman anneler. İnsanlar buraya gelip ya siz burada tek başınıza mısınız? Yani o şaşkınlık benim çok hoşuma gitmeye başladı. Gittim dükkanın altındaki tabela Dubai çikolatası gelmemiştir yazdı. Onu paylaştım. O mesela bayağı ilgi gördü. Ama reklamcılık üstüme yapışmış yani. Atamıyorum. Horo Burger'de gördüğünüz her şeyi ben yapıyorum. Sadece telefon kullanarak yapıyorum. Daha önce kaşıkla servis edilmiş bir burger yok. Reklamcılık sektörü mü, yeme içme sektörü mü? Tabii ki yeme içme sektörü. Kendi işin. Kendi işin senin çocuğun gibi bir şey. Maddi olarak bence aynı seviyedeyim. Çok büyük bir fark yok. Ama kafasal olarak daha iyiyim yani. Ben Horo Bey, Horo Burger'in C E O'suyum. bin dokuz yüz seksen iki yılında İstanbul'da doğdum.
Yüzünüzü görmek isteriz.
Horo Bey o, ben de Cihan Turan.
Horoye.
Neden bu maskeyi takıyorum? Çünkü ufakken korku filmlerini çok severdim. Çok da izledim. Korku filmli konseptli bir yer çok yapmak istiyordum. Biraz da böyle esnaf olabileceğim ve olamayacağımın stresi yaşıyordum çok. O stresi de yenmek amaçlı korku filmlerinde hep böyle bir maskeli katil olur. Oradan yola çıkarak dedim ben hani maskeli olayım. İnsanlarla çok fazla diyalog da kurmam. Esnaflığı beceremem korkusundan dolayı. İçeride maskeli dururum dedim. Ama sonra pandemi patlayınca zaten maskede de sadece burun ve ağız açık olduğu için o fikir çöpe gitmiş oldu. Bu da benim marka yüzüm oldu. Doğma büyüme Kurtuluşluyum. İlkokulu Kurtuluş'ta okudum. Liseyi Beşiktaş'ta okudum. Üniversiteyi de Eskişehir Anadolu Üniversitesi Sosyoloji bölümünde okudum. Ben aslında radyo, televizyon ve reklamcılık bölümünü istiyordum. Ama bölümüm eşit ağırlık olduğu için buraları yazamıyordum. Sonra şey diye düşündüm, hani buraya en yakın bölüm neresi? Sosyoloji diye düşündüm. Dedim ki oradan fazla ders alırım diye sosyoloji okuyayım. Hem de genel kültür olur. Zevkli de bölüm. Pişman da değilim. Sosyoloji biraz amaç değil de araç olarak kullandım diyebilirim. Oradan mezun olduktan sonra da bir tane reklam ajansına stajyer olarak başladım. Ondan sonra da on iki yıl reklam yazarlığı yaptım. Reklamcılık sektörü valla kaos dolu bir sektör diyebilirim. Krizlerle dolu. Konkuru, sunumu vesaire. Reklam sektöründe ilk iki sene falan çok mutluydum. Bir süre sonra içerideki krizleri, egoları yönetemeyeceğim, bunlara katlanamayacağım fark ettim. İşte çevremdeki herkes de öyleydi yani. yüzde doksan hep mutsuz, herkes mutsuz. İşinden memnun değildi. Mutsuzluklar silsilesi içinde on iki yıl geçti. Bir yer açma fikri zaten her zaman kafamda vardı. Zaten herkesin de kafasında olduğunu düşünüyorum bu fikrin. Nereye gitsen, bir yere gitsen diyorsun ki hayal kuruyorsun. Diyorsun, aa ne güzel bir yer. Yani ben de böyle bir yer kursam ne güzel olur. Bizim sektörde de klasik geyiktir yani. Abi her şeyi bırakacağım, köfteci açacağım. Yani bizim arkadaşlarla geyiğimiz genelde köfteci üzerineydi. En azından kendi işimi yaparım kafası vardı. Ben de o kafadan yola çıkarak böyle bir yer açtım. Reklamcılığı bırakma süreci kar topu gibi yani birikti, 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 birikti bir noktadan sonra yani bu iş böyle gitmeyecek. Son beş sene zaten ben bu işte devam etmek istemiyorum diyordum. Çünkü bu işte devam etmek istiyorsan ya kreatif direktör olacaksın, müşteri patron arasında ve ekip arasında helak oluyorsun ya da kendine ufak bir ajans açıyorsun, Müşterilerle helak oluyorsun yine. Arkadaşlarla ufak bir ajans vardı. Oraya ortak olmuştum. Bir süre öyle denedim. Sonra oradan da mutlu olmadığımı fark ettim. Ekonomik olarak da güzel gitmiyordu hiçbir şey. Öyle olunca bir birikimim vardı. O birikimle böyle bir işe giriştim. Bu işi yapmaya karar verdim ve ilk yaptığım şey konsept bulmak oldu. Ama zaten yıllardır da var olan bir fikir vardı kafamda. Korku filmleri üzerine bir şey yapmak istiyordum çok. Sonra doğma büyüme de Kurtuluş'ta olduğum için Kurtuluş'ta bir dönüşümü de görüyordum. Çok fazla kafeler açılmaya başladı, publar açılmaya başlıyor, mekanlar açılmaya başlıyor. Kahve sevsem kafe açardım, o kesin yani. Ama dedim ben farklı bir şey olsun. O zaman bir burger furyası da vardı. O furyayla gireyim ama ben farklı bir şey yapayım. Zaten iyi burgerci de çok fazla. Onlara alternatif bir şey olsun kafasıyla öyle karar verdim. Sonra logoyu tasarladım. Sonra isimler düşündüm. İşte sevdiklerime sordum hangi isim olsun, şu mu olsun, bu mu olsun falan. En sonunda en çok Horo seçildi. Horo'da horror'dan türettim yani. Horror kelimesindeki R'leri attım. Hem de iki heceli isimleri severim. Öyle bir şey türettim yani. Bir anlamı yok. iki bin on dokuz yılında artık dükkan aramaya başladım. Hatta o zaman çok küçük, tam kafamdaki bir dükkanı bulmuştum. Kirası falan da çok güzeldi. Emlakçıyla görüştüm falan. Emlakçı da bana dedi ki abi hızlı ol dedi. Çünkü bu yarına gider dedi. Ben de hani emlakçı beni biraz kandırıyor hızlı davranayım diye dedim. İyi tamam ben düşüneceğim dedim. Adamın dediği çıktı yani. Ertesi gün dükkan tutuldu. O dükkan gitti anında. O dükkan gidince dedim ki evet benim acele etmem geldi. Bir dükkan buldum mu o kadar düşünmeye gerek yok. Yavaştan alma, hemen tut. Sonra bu dükkanı buldum. Bu dükkanı da iki bin yirmi Mart'ında tuttum. on beş gün sonra da pandemi patladı. İlk beş ay boş dükkana kira verdim. Orada çok zorlandım zaten. Kendi birikimimle açtım. Aileden de biraz destek aldım. Şu an açamam. Köprüden önce son çıkış açışı olmuş benim için. İlk dükkanı açınca zaten bir buçuk sene hep böyle ufak zarar, az zarar, minik kar, minik kar. Hatta bir ara vazgeçer gibi de oldum. Acaba dedim vaz mı geçeyim falan. Sonra Instagram'da açılan yeni mekanları görmeye başladım. Dedim ki millet açıyor, ben de açayım yani. Hani sonuçta bitecek bu. Ben tabii şey diye düşünmüştüm herhalde. altı ay sonra biter, beş ay sonra biter. Anca ben tadilatı bitiririm. Öyle her şey paket olur. Öyle olmayınca da etkisi herhalde bir buçuk sene sürmüştür. O bir buçuk sene bu iş böyle gitmiyor. Altı ayda bir söylerim ben ya. O fixtir yani. Ama benim çevremdeki herkes de, bütün esnaflar da herkes aynı şeyi diyor yani. Zaten bence ben ona da alıştım bu arada. Bu iş olmayacak ya falan diyorsun ama devam ediyorsun yani. Ben daha çok böyle tek ürün yapan yerleri çok seviyordum. O zaman daha iyi ürün çıkacağına inanıyordum. Yani menemenci ise menemenci, dönerci ise dönerci. Ama hem tavuk döner hem et döner yapıyorsa o zaman lezzet biraz standartlaşıyor yani. Benim kafamda da hep böyle tek ürün üzerine bir yer olsun istiyordum. O yüzden de ufakken böyle filmlerde yine gördüğüm bir yemek vardı, Sloppy Joe. Bir gün bunu evde denedim. Facebook'ta bir tarif videosu vardı. Onu da görerek yaptım. Bunun üzerine neden bir dükkan yok ya dedim. Çünkü tam bizlik bir lezzet. Bizde her şey kıyma üzerine, işte lahmacundur, pidedir, içli köftesidir, Kayseri yağlama, her şey kıyma üzerine. Böyle farklı bir şey yapayım. Öyle diyerek Türkiye'nin ilk Sloppy Joe dükkanını açmış bulundum.
Şimdi size Horo Burger'in üç ünlü burgerini yapacağım. Biri tulum olacak, biri cheese olacak, klasik, bir de acılı yapacağım. Ekmeği tereyağı alıyorum. Tereyağında kızartacağım. Bu kendi yaptığım acı sos. Zaten sosların hepsini ben kendim yapıyorum. Bu pancar mayonez. Bu da vişne reçeli ve acı biber reçeliyle yaptığım bir sos. Horo kıyma harcı. İçinde kıyma, soğan, biber ve benim hazırladığım salçalı bir sos var. Sloppy Joe'larımız az sonra hazır olacaklar. Benim referansım her zaman annelerdir. Bir anne beğeniyorsa benim yaptığım şeyi okeydir benim için. Onlara çok inanırım. Müşteriler annelerini getirmeye başladı. Babalarını da getiriyorlardı ama ben daha çok anneden yorumu dinlemeyi severim. Onlar okey verince dedim ki tamam, bu iş oldu. Zaten en başta da ben annem ve anneannem sevmişti yaptığımda. Evde denemeler yapıyordum işte, yirmiye yakın yaptım. O yüzden birkaç annenin okey vermesi o zaman bu iş oldu diye düşündüğüm an o zaman. Horo'nun kırılma noktası bir sürü var. Mesela ilk yaptığım bir reklam vardı. Alfred Hitchcock'un Psycho filmi var. Onda bir duş sahnesi vardır. Onun referanslı bir reklam filmi yapmıştım. Mesela o inanılmaz ses getirmişti. Olumsuz da getirdi, daha çok olumlu getirdi. Birkaç ay sonra da bizim Horo'nun bir sloganı vardı. O ye Horo'ya diye. Arkadaşım ona bir doğum günü hediyesi olarak şarkı yaptı Övünç'ten. Ona buradan tekrar teşekkür ederim. Ona ben böyle klip gibi bir reklam yaptım. O da aşırı ses getirmişti. Fiyatlarım da diğer butik burgercilere göre uygundur. Genelde zaten bana öğrenci gelir. Diğer butik burgercilerde bir kişinin verdiği fiyatla burada iki kişi doyabilir. Bir de bunun yanında atıştırmalık olarak patates veriyorum. O da ayrı şekilde alabiliyorsunuz. Benim fiyat endeksim dürüm tantuni. Bölgedeki dürüm tantuniye göre ayarlıyorum. Bir insan istiyorsa da iki tane yiyebilsin. İlk on bir ay iki kişiydik biz burada. Ben ilk mutfağa da girmiyordum. on bir ay sonra arkadaş ayrıldı. Sonra da eleman bulamamaya başladı. Öyle olunca ben dedim hani tek deneyelim. Sonra öyle bir girdik tek başıma. Tek başına olduktan sonra da insanlar buraya gelip ya siz burada tek başınıza mısınız? Hani nasıl oluyor yani? Hani sosyal medyada siz yapıyorsunuz, hamburgerleri de siz yapıyorsunuz. Yani o şaşkınlık benim çok hoşuma gitmeye başladı. O şaşkınlıktan gaza gele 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 sonra tek başına olmaya da alıştım bir yandan. Kendimi tabii şaşırıyorum canım. Tek kişilik dev kadro gibi bir şey oldu. One man show da bir hoşuma gitmedi değil yani. Ben burada tek değilim. Bir de Mithat abi var, yan komşu. Gelene gidene bakar. Yardımcı olmaz pek ama izlemeye bayılır. Mithat abi sağ olsun beni yalnız bırakmıyor. Bir de arada bir işte milleti korkutur. Sabah manavıma gidiyorum. Manavdan soğanları, biberleri tek tek seçiyorum. Alışverişimi yapıyorum. Sonra buraya geliyorum. Sonra burada hazırlık süreci başlıyor. Kıyma harcını hazırla, sosunu hazırla. Kıyma harcı bittikten sonra ufak bir temizlik yapıyorum. Ufak değil, hatta genel temizliği sabah yapıyorum. Ardından fırınımdan ekmekler geliyor. Günlük geliyor ekmekler. Onlar geldikten sonra da başlıyorum müşteri beklemeye. Ardından da saat dokuz gibi kapatıyorum. Ekmekler erken bitmediği sürece. Sonra akşam bir temizlik ve İstiklal Marşı ve kapanış. Sosyal medyaya şöyle vakit ayırıyorum. Akşamları ayırıyorum. Bazen dükkan sakinken ayırıyorum. Ya bu arada ben burayı açarken de aslında bu kadar uğraşacağımı tahmin etmiyordum. Yani ben aslında reklamcılıktan bıkarak Burayı açtım ama reklamcılık üstüme yapışmış yani. Atamıyorum. Mesela bir şey görüyorum ya diyorum bundan çok güzel içerik olur. Eve gidip yapıyorum ama onu da zevkle yapıyorum. İnsanın kendi işi olunca bence motivasyonu çok yüksek oluyor. O bana iş gibi de gelmiyor. Yani eğlenerek yapıyorum. Horoburger'de gördüğünüz her şeyi ben yapıyorum. Bunu da telefondan yapıyorum. Genelde insanlar bilgisayardan vesaire yapıyorum sanıyor. Ama sadece telefon kullanarak yapıyorum. Geçenlerde böyle sabah dükkana gelirken her yerde şey gördüm yani. Dubai çikolatası gelmiştir. Dubai çikolatası gelmiştir. Ben de gittim dükkanın altındaki tabela Dubai çikolatası gelmemiştir yazdı. Onu paylaştım. Anında olan bir şeydi. O mesela bayağı ilgi gördü. İnsanlar mesaj falan atıyorlar. Bravo, tebrikler. Yani sonunda bir yer yapmıyor yani falan diye. Horolanmaya hazırız. Şimdi bu şöyle yeniyor. Farklı stiller var. İlk başta hamburger gibi yiyebiliyorsunuz. Sonra dökülenleri kaşıkla götürebilirsiniz. Bazı tarzlarda bazı insanlar da şöyle yapıyor. Önce etrafını önce götürüyor. Dökülenleri temizliyor. Sonra gömüyorlar. Kaşık fikri de şöyle çıktı. Ben bunu şimdi evde çok deniyordum. Eşime çok yapıyordum. Yapıyoruz, yapıyoruz, yiyoruz, yapıyoruz ama yerken hep dökülüyor, dökülüyor. Dedi ki nasıl yapacaklar ya? Nasıl insanlar yiyecek bunu falan. Ben dedim ya şakasına dedim bu arada. Ya yanında kaşık veririz. Yerler dedim. Bir sonraki yaptığımda da ona kaşıkla sundum. Sonra baktım o götürüyor tık tık tık. O öyle götürünce sonra dedim ki ya kaşık fikri güzel fikir. Pazarlama açısından da hani değişik. Daha önce kaşıkla servis edilmiş bir burger yok. Bir de hani insanlar ne alaka desin. İlgi çekici geldi. Reklamcılık sektörü mü, yeme içme sektörü mü? Tabii ki yeme içme sektörü. Kendi işin. Kendi işim mi? Reklamcılık sektörü mü? Kendi işin derim. E çünkü kendi işinin motivasyonu başka bir şey oluyor. Yani kendi işin senin çocuğun gibi bir şey. Ona emek veriyorsun, yürütüyorsun, besliyorsun. Onun da motivasyonu başka bir şey oluyor. Sonuçta reklamcılık sektöründe bir noktadan sonra sen patrona çalışıyorsun ya da müşteriye çalışıyorsun. Maddi olarak bence aynı seviyedeyim. Çok büyük bir fark yok bana göre. Ama kafasal olarak aynı noktada değilim. Ondan eminim yani. Psikolojik olarak daha iyiyim yani. Ondan eminim. Kendi işim olduğu için iyiyim. Aynı zamanda da hani böyle horo kitlesiyle de mutluyum yani. Franchise vermeyi tabii ki düşünmüyorum. Marka senin çocuğun gibi, sen ona emek veriyorsun. Franchise verip emeğin heba almasını istemem. Bence ben sessiz ve derinden geliyorum. Öyle hissediyorum. Aniden böyle bir patlama değil de. O yüzden bundan sonraki hedefim de sessiz ve derinden büyümek yani.